Muhtemelen Yıldız Sarayı'nın en önemli binasına saldıracaktır. Ama bunu neyle ve nasıl yapacak? Sarayın en önemli özellikleri neler ki?
Saray yaklaşık beş yüz bin metrekare alana inşa edilmiş.
Ne? beş yüz bin mi? Şimdi neden bu kadar yorulduğumu anladım.
<laughs> Sen ancak bir kilometre koşmuşsundur.
Aslında hmm. saraydan çok bir yaşam alanı olarak tasarlanmış. Sarayda çok sayıda atölye, imarethane ve bir porselen fabrikası, köşk, bahçe ve kocaman bir kütüphane var.
Başka?
Az önce buluştuğumuz saat kulesi sarayın en önemli eserlerinden. Bir de bu kocaman havuz. Bir dakika, bu bilgi işimize yarayabilir. Zamanında bir grup isyancı Yıldız Sarayı'na saldırmışlar ve sarayı yakmak istemişler. Çıkan yangın önlenmiş ama bazı binalar kurtarılamamış.
Hmm.
İşte bu. Harikasın Zeynep.
Kesin Gürgen sarayı yakmaya çalışacak.
Ama ona nasıl engel olacağız?
Ben çok güzel bir yol biliyorum.